Dikili Konuşuyor'dan merhaba. Sevgili dostlar, Dikili'de bir halk meclisi oluşturuldu. Bu halk meclisinin belli bir şikayetleri var. Özellikle Dikili ilçesindeki siteler ve Dikili ilçesindeki vatandaşlar e, çevre kirliliği, deniz kirliliği konusunda son derece şikayetçiler. İşte bu arkamda gördüğünüz bu halk meclisi arkadaşlar, e, Dikili Kaymakamlığı'na, Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na, Dikili Belediyesi Başkanlığı'na e, dilekçe verdiler. Şu anda dilekçeler elimde. İmza kampanyası başlatmışlar. Yani bir imza toplayacaklar. Bunları söylediğim gibi ilgili makamlara sunacaklar. Özellikle içerik olarak konu şöyle: Dikili ilçesi kanalizasyon atıklarının e, arıtılmadan borularla denize dökülmesi diye konuda şikayet, şikayetleri var. Atık suların Dikili Körfezi açıklarındaki akıntıya borularla verilmesini şikayet ediyorlar ve Ege Denizi'ne dökülerek sistem, sistemli bir deniz kirliliği oluşturuluyor burada. Bu konuda imza kampanyası açmışlar arkadaşlar ve aralarında e, şu anda toplantı yapıyorlar. E, dediğim gibi imza kampanyasını tamamlayacaklar ve tekrar söylüyorum, Dikili Kaymakamlığı'na, Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na ve Dikili Belediyesi'ne şikayet dilekçelerini sunacaklar.
Bakın şöyle, bakın buraya. Kaymakamlık var, Büyükşehir, bakın. Büyükşehir Belediyesi ve Dikili Belediyesi. Arkadaşlar, herkes altışar tane imza toplayacağız.
Yani bir şeyler yapmamız lazım.
Bakın burada kaymakamlık var, Dikili Belediyesi var, Büyükşehir Belediyesi var. Siz tek tek mi aldınız?
Tabii ki. Ben kendim dolaştırmayacağım. Sinan'a vereceğim. Sinan dolaştırsın.
Arkadaşlar mesela
Arkasına da imza alabiliyor muyuz?
yok, devam edersiniz. Belediyenin valizesi cebinden beş para çıkıyor. Yeter ki organize etsin.
Şimdi şöyle bir şey var. Yani belediye diyor ki işte imkanım yok. Hatta ihaleye çok büyük bedel olduğu için ihaleden çekilmiş.
Bu sene olmadı bu. İki sene önce oldu. Yine bir sene ama ciddi eylemler yaptık. Bir olay, bir olay yaptık. Yalnız arkadaşlar bir de bir yürütme seçelim. Mesela siz şimdi WhatsApp'ı kuruyorsunuz, yürütmeye girin. Ee,
Ben zaten özellikle gireceğim dediğim gibi bizim salihler aldı da kanalizasyon yok.
Tamam, hayır, sizi yürüt, bir yürütmeye oluşturalım işte. Sizi olsun. Başka var mı yürütmeye girmek isteyen? Şöyle üç kişilik, dört kişilik bir yürütme oluşsun ki işleri kolay. Tamam, beyefendiyi de yazalım yürütmeye.
Beyefendi girsin.
Tamam, ben
Bu elinizdeki
Biz balıklar için, biz zaten Çandarlı Halk Meclisi buraya birleşeceğiz biz.
Evet.
Mahallesiyiz çünkü. Biz şöyle bir olay yaşadık. Anlatayım da yani şey e, olsun. E, balıklar için dilekçe topladık, imza topladık. Savcılığa bu suç duyurusunda bulunduk. Savcı Bey'le konuştuk. Aynı bu şekilde gelip ne adına geliyorsunuz sen? Dilekçeleri. Ondan sonra Çandarlı Halk Meclisi yazdık. Çandarlı Halk Meclisi ne dedi? Anlattık böyle böyle işte gemiden dolayı böyle birleştik falan. O zaman ben de bu, bu şeyin üyesiyim dedi. İşlemi öyle aldım. Bazı şeyleri oldu. Ha, eğer böyle hani Dikili Halk Meclisi gibi gidersek e, hem suç değil, anlatabilirim. Ha, aynen, aynen bu şekilde gidilirse
Platformu da olabilir. Dikili imecesi.
halk imecesi olmaz da su bir Ege Denizi'ni kirletiyor. Akdeniz'e kadar gidiyor.
Videolarla tespit edebiliyor muyuz?
Efendim?
Bir de kanıt istiyorlar. Videoyla tespit ettik mi?
Fotoğrafları var. Birkaç fotoğraf bana geldi.
Çünkü biz gidiyoruz da tespit edin diyorlar.
Şimdi zaten şöyle bir şey var. Bizim Çandarlı Halk Meclisi'nde bu işin uzmanı Türk diye bir arkadaş var. Profesör bir arkadaş. Bu balık ölümlerinde bize delillendirdi. Biz savcılığa onları götürdük. Eğer biz bu oluşumu sağladığımızda e, gittiğimizde o arkadaşla tekneyle gideceğiz oraya. Orada o pisliği yerinde seçeceğiz. Bir de boruların döküldüğü yerler var ya. Oralardan da fotoğrafları çekeceğiz. Bunları delil olarak sunup e, savcılığa suç duyurusunda bulunacağız. Dikili'de on yıllardır Dikili'nin kanalizasyon sorunu var. Çeşitli sitelerin hala kanalizasyonları yapılmamış vaziyette. Bunun yanında Dikili'nin pis suları, kanalizasyon suları arıtılmadan borularla e, Dikili körfezinin ötesindeki akıntıya bırakılmakta. Bütün pislik yirmi yıldır sistemli şekilde bütün pislik yirmi senedir e, sistemli olarak Ege Denizi'ni kirletmektedir. E, biz de Dikili halkı olarak buna son vermek istiyoruz. Dikili Belediye bugüne kadar belediye, gelen belediye başkanları arıtma, arıtma kuracağız diye söz vermesine rağmen Adil Kırgöz iki bin yirmi iki yılında bu işi bitireceğini söylemesine rağmen bir çivi satılma, çakılmamıştır. Şu anda Ege Denizi'ni pisleten bu durum insan sağlığını tehdit etmektedir. Bu yüzden de Dikili halkı olarak Dikili halk burada bir meclis oluşturduk. Bu mecliste bunun üzerine gidiyoruz. Şimdi imza topluyoruz.
Arkadaşlar, şimdi burada imza topluyoruz. Bir kaymakamlığa, Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na, Dikili Belediye Başkanlığı'na. E, bu imzaları topladıktan sonra hep beraber bu kurumlara gideceğiz. Bu dilekçeleri teslim edeceğiz. Delillendirerek savcıya da suç duyurusunda bulunacağız. Bu işin bir an önce çözümlenmesi lazım. Ege Denizi gidiyor. Bu aynı zamanda uluslararası bir suç. Çaktırmadan Ege Denizi'ni yıllarca sistemli olarak pisletiyoruz. Buna son verilmesini istiyoruz. Bu kuruluşta hiçbir siyasi yapının, hiçbir kişinin e, yancısı değildir. Halktan herkes vardır. Bütün halk buradadır. Partiler üstü bir yapıdır. Bu pislik hepimize bulaştığından dolayı ortak bir tavır koyuyoruz. Burada bunun için toplandık.
Merhabalar, e, Salihler Altı Şenkent sitesi yöneticisiyim ben. yedi yıldır burada oturuyorum. E, bizim mahallemizde e, kanalizasyon olmadığı için siteler atık sularını denize direkt vermektedirler. E, sadece atık sular değil, bunun yanında e, bazı mandıralar peynir altı sularını da direkt dereye vermek, denize vermektedirler. Dolayısıyla bu da denizlerimizin kirlenmesine sebep açıyor. Balıklarımız ölüyorlar. Biz Salihler altındaki sahil siteleri olarak belediye başkanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanı'na, kaymakamlığa dilekçeler verdik. Fakat hiçbir şey yapılmadı. Bizler vergilerimizi ödeyen insanlarız. Dolayısıyla vergimizi ödediğimiz için hizmet bekliyoruz. Salihler altına acilen kanalizasyon yapılmasını talep ediyoruz. Teşekkür ederim.
Torunlarımıza temiz bir çevre bırakabilmek için halk da duyarlı insanlar olarak bir araya geliyoruz. Denize pisliğin boşalmasını, denizin kirlenmesini, çevrenin kirlenmesini önlemek için elimizden gelen e, her şeyi yapacağız. Yani her geçen gün daha bozuluyor. Köpükler içerisinde deterjanın deriye zararlı olduğunu biliyoruz. İşte bir atıklar denize gidiyor, o balıkları yiyoruz. Neticede daha temiz bir çevre için bir araya geldik. Tamam.
Merhabalar, iyi pazarlar diyeceğim ama e, biz Dikilililer olarak hiç iyi bir pazar ve iyi bir sezon geçirmiyoruz. kırk sekiz yıldır ben Dikili'ye yazlığıma geliyorum. Danışkent sitesindeyim. E, bizim denizimiz lacivert mavi bir denizdi. Fakat son yıllarda korkunç derecede kirlenme yaşıyoruz. Öyle ki denize gidiyoruz ve deniz köpük, sapsarı deniz, e, yeşermiş bir deniz, köpükler sapsarı, arkamıza bakıp dönüyoruz. Ferdi olarak bizler birkaç kez e, De, belediye başkanımızla görüşmek istedik. Maalesef başarılı olamadık. Ben kendi adıma esnafla görüşmeler yaptım. Hani birlikte organize olalım bu e, e, deniz kirliliğine ve Dikili'nin kirliliğine e, bir çözüm getirelim diye. E, bu seneye kadar organize olamadık. Fakat bu sene e, bir aydınlanma yaşadık. İnşallah bu işin peşini bırakmayacağız. Yeter artık diyoruz. Biz e, kirli, kanalizasyon karışan e, denize girmek istemiyoruz. Bu bir halk sağlığı meselesidir ve belediye eliyle biz toplu ölüme sevk ediliyoruz. Lütfen bizim sesimizi duyun. Baştakiler lütfen bizim e, imdadımıza yetişin. Biz de elimizi taşın altına koyalım. Ne gerekiyorsa yapalım. Yeter artık diyoruz. Biz bu denizi, biz bu kirli Dikili'yi böyle görmek istemiyoruz. Bu deniz bizim, hepimizin. Deniz patlıcanları yok oluyor. Kimlerin yaptığını, hangi denizcilerin yaptığını da biliyoruz. Bunlar denizi temizleyen, denize oksijen veren e, şeyler, e, deniz yaratıkları. Bunların da önüne geçilmesini istiyoruz. Sahil güvenlik ne işe yarıyor? Gemiler boşaltım yapıp gidiyor. Bunun ceremesini biz niçin çekiyoruz? Yeter artık, isyan ediyoruz ve birlikte biz bunu halledeceğiz. Teşekkürler.
Oradan havuzdan gazeteleri alıp geliniyor.